Bir ay önce yaşanan yağmur ve fırtına sonrasında Akçakoca Karaburun mevkiinde işletmesi hasar gören Taşkın Altay, konuyla ilgili yetkililerden herhangi bir cevap gelmediğini belirterek şu ifadeleri kullandı.
Mekanım zarar işledi biliyorsunuz. Ama yetkililerden birkaç tanesi geldi. Tutanak tuttular. Bize döneceklerini söylediler. Ama daha hiçbir gelişme yok. Restorantımın bir kısmı da gidiyor. Yaklaşık biliyorsunuz burası 50 yıllık bir turizm bölgesi. Turizm yeri, turizm köyü. Melanağzı'da olsun, burası da olsun. Güzel bir yerimiz. Buraya gelen turistlerin çoğuyla ben ilgileniyorum restoran olarak. Ama gelen yetkililerden dolayı Allah başımızdan eksik etmesin devletimizi ama gelen yetkililer buraya böyle baktılar, çizdiler, gittiler. Daha hiçbir gelişme yok. Devletimiz bir gelsin bir görsün burayı. Tutanaklarını tuttular ama hiçbir cevap gelmedi. Devletimizden yardım bekliyorum. Karaburun için güzel şeyler yapsın diye istiyorum.